Geldi geldi. Ah budala. Geleceği gün mektup yazmış. Paket sana anne.
Ne paketi?
Elbise alacak mağazadan göndermişlerdir.
Ne elbisesi? Elbise falan istemedim ben mağazadan.
Nasıl istemedin? Modellere beraber baktık ya.
Baktıksa baktık. Elbise falan istemedim ben.
Ama anne.
İstemedim dedim ya. Ee, sana ne oluyor öyle? Okusana mektubu. Sevgili Betty, bu iş nasıl olsa yürümeyecekti değil mi? Belki çok şey bekliyordum senden. Sağlıklı bir insan olsaydım belki yürürdü bu iş. Ama senin de bildiğin gibi biz aydınlar çoğu hasta, sapık insanlarız. Bunu söylemek çok acı. Dik kafalı olduğun için suçlamıyorum seni.
Yeter.
Şimdi anlaşılıyor.
Ne o, gelmiyor mu?
Hayır gelmiyor.
Aldırma kız, bilmiyor muydun böyle olacağını?
Bizmişiz dik kafalı demek.
Anne kes artık, kızın üzgün olduğunu görmüyor musun?
Görüyorum, görüyorum. Gelmiyormuş, anladık. Biz de enayi gibi toplanmış onu bekliyoruz.
Gerçekten o kadar çok mu kavga ederdiniz Betty?
Hep kendisine yardım etmemi isterdi. Ama ben bir şey yapsa, yapmazdım. Ne zaman bir yanlış yapsam vazgeçmeye kalkıyordum. Yanlış yapmayı yediremiyordum kendime. Arada bir kitap verirdi okuyayım diye. Onu bile okumazdım.
Peki durmadan sözünü ettiğiniz o tartışmalar neydi?
Ben tartışmazdım ki kimseyle. Yalvarırdı her şeyi tartışayım diye. Ama aklım ermezdi benim.
Şimdi anlaşılıyor.
Bir yardımım dokunmuyordu ona. Sabır yoktu bende.
Bir gün korku dolu gözlerle yüzüme baktı. Üç yıldır birlikte yaşıyoruz. Sen daha benim kim olduğumu, ne yapmak istediğimi bile bilmiyorsun. Aldırmıyorsun da üstelik dedi.
Bir de bana neler anlatıyordu.
Ne yapmak istediğini bilmiyordum. Önemli de sanmıyordum.
Bir de kalkmış ahlak sorunları çözdürüyor bize.
Siz de övünüyorsunuz bununla. Orada yan gelmiş kızınız sevgilisini elinde tutamadı diye övünüyorsunuz. Bir bakın kendinize. Hepiniz. Bir şey söyleyemiyorsunuz. Atlatıldım işte. Kızınız atlatıldı. Bu dert sizin de derdiniz. Ailenizin bir parçası değil miyim ben? Avutun beni. Konuşun. Ne olur biri bir şey söylesin.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Oturup bir şeyler yiyeceğiz.
Anne saçmalama, kızı böyle bırakacak değiliz ya.
Ne yapayım? Benim yüzümden ağlamıyor ya. Ben elimden geleni yaptım.
Öf anne, tiksiniyorum senden. Hayatta istediğim tek insan. Onu da elinden kaçırdım. Tutmasını bilemedim. Tiksiniyorum senden, tiksiniyorum.
Yeter artık! Geldiğinden beri her gün yok şunu yapmıyormuşum, yok bunu yapmıyormuşum. Yarısını bile anlamadım sözlerinin. Yeter artık. Ailenin parçasıymış. Bizimle mi oturdun? Çekip gittin. Kafanı bir sürü boş lafla doldurup geri geldin. Kendin bile anlamıyorsun çoğunu. Yalan mı? Bir şey öğrenmeye çabalamıyormuşum. Asıl çabalamayan senmişsin. Beni niye suçluyorsun durmadan? Peki, ben kafasızım. Bunu anladım. Geldiğinden beri bunu dinliyorum. Öyleyse ne yardım bekliyorsun benden? Ben yardım edemem sana. Artık alış buna.
Edemezsin anne. Biliyorum. Edemezsin.
Sen konuş öyleyse. Herkesten çok bildiğini söyleyen sensin. Sen konuşsana. Hadi konuş.
Konuşamıyorum. Doğru söylüyorsun. Senin gibiyim ben de işte. Dik kafalı, boş, yaşam araçlarından yoksun. Kök salmamışım hiçbir yere. Irgatlık yapan bir aileden geliyorum ama yine de bir köküm yok işte. Tıpkı şehirler gibi. Köksüz, sapsız.
Kök mü? Ne kökü?
Kök işte kökler. Bütün gün tarladasın. Her şey nasıl büyür senin bilmen gerek. Kökler. Seni yaratan şeyler, seni besleyen şeyler, sana güven veren şeyler. Kökler işte.
Ee, anasız babasız değilsin ya.
Aile kökleri demek istemiyorum. Demek istiyorum ki dünya dönmeye başladığımdan beri büyüyor değil mi? Bir sürü yerler keşfediliyor, bir sürü yerler bulunuyor. İnsanlar düşünüyorlar, daha iyi yerlere gelmek için çalışıyorlar. Peki biz ne biliyoruz bütün bunlar hakkında?
Yine ne söylüyor bu?
Yine ne söylüyor da ne demek? Anlatıyorum işte, dinleyin. Dünya binlerce yıldır dönüyor da biz farkında bile değiliz. Kim olduğumuzu bilmiyoruz. Kökümüz yok diyorum size. Düşünün bir kez. Koca koca bahçelerimiz var. Hepimiz bir şeyler dikip biçiyoruz. Biz de bilmezsek köklerinin olduğunu.
Anne sen çiçeklerini soldurmaması gerektiğini biliyorsun değil mi? Frank sen sebzelerin iyi beslenmesi için köklerine nasıl bakılması gerektiğini biliyorsun. Güçlü köklere sahip olması gereken yalnız ekinler, bitkiler değildir ki. Bizlere de güçlü kökler lazım. Ama bir de bize bakın. Neyimiz var bizim? Kim olduğumuzu biliyor muyuz? Aldırıyor muyuz bunu?
Vallahi benim bir yakınmam yok.
Sen öyle diyorsun ama bir bak kendine. Ne yaptın buraya geldiğinden beri? Geçen gün Suzi'yi görmeye gittiğim zaman bana ne dedi biliyor musun? İsterse atom bombası atılsın da o da ölsünmüş. Umrunda değilmiş. Böyle diyor işte. Neden böyle diyor biliyor musun? Umrunda olsa bir şey yapması gerekecek çünkü. Üşeniyormuş. Bütün bunlar canını sıkıyormuş.
Heh. Suzi'nin canı mı sıkılıyormuş? Bir yanında radyo, diğer yanında televizyon. Artık Suzi'nin de canı sıkılırsa.
Öyle ya, çevir radyonun düğmesini. Olmadı televizyonunkini. O da olmadı sinemaya. Aşk filmi, haydut filmi. Ama kolaya kaçmak olmuyor mu bu? Yalan mı? Eğitim yalnızca müzikle, kitapla olmaz. Soru soracaksın durmadan. Kaç milyon ülke, insanız şu ülkede. Birimiz bile doğru düzgün soru sormuyoruz. Hiçbir şey için savaşmıyoruz. Öyle, öyle tembel, öyle miskiniz ki ölmüşüz neredeyse. Biliyor musun ne derdi Ronnie? Oh olsun derdi. Kendi suçumuz. Ne sandın? Kendi suçumuz.
Ronnie bizi insan yerine koymuyor, koyup gelmiyorsa gelmediği iyi oldu.
Yo, o bizi insan yerine koyuyor koymasına. Ama başkaları bizi insan yerine koyar mı? Ne dersin? Koyarlar mı? Hiç sanmam. Gerçekten insan mıyız biz? Bugünlerde gazeteler, işçiler şöyledir, işçiler böyledir diye bizi şişiriyorsa ciddiye alacak değilsiniz ya bunu. Değiliz çünkü. Kıçımızı bile yerimizden oynatmayacağımızı bilmiyorlar mı zannediyorsunuz? Yazarlar, besteciler, ressamlar biz beğenelim diye mi yapıyorlar eserlerini zannediyorsunuz? Aman diyorlar, çok beyinsiz bu yığınlar. Bunların düzeyine inilmez. Onlar bir çaba göstermiyorsa biz neden uğraşalım? Bunun sonucunda ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? O baygın sesli şarkıcılar, o ucuz bayağı yazarlar, ressamlar, filmciler, bu aşağılık magazin dergileri, pazar gazeteleri, ucuz aşk romanları. Bunlar çıkıyor işte ortaya. Bunlar için hep çaba göstermeye gerek yok. Kolay. İşçide para var. Biz paranın kaynağını bulduk diyorlar. Öyleyse verelim işçiye istediğini. Üçüncü sınıf şeyler mi istiyorlar? Canları cehenneme, biz de onlara veririz o zaman onlara. Bu aşağılık para düşkünü dünya tükürüyor suratımıza da. Biz oralı bile olmuyoruz. Doğru söylüyor Ronnie. Suç bizde. Kendi eşekliğimizde. Üçüncü sınıf şeyler verirler işte bize böyle. Böyle işte. Böyle.
Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Pearl, Frank, anne. Kimsenin sözleri değil, bunlar benim sözlerim. Hey gözünü sevdiğim Ronnie. Oldu. Ben de insan oluyorum. Ben de ayakta durabiliyorum tek başıma. Ben de başlıyorum.
Dünyanın ezilen bütün işçileri, birleşin!
Dünyanın ezilen bütün işçileri, birleşin!